Gerçek hikayesi. Kurbanlar ve katillerin hikayesiymiş. Gelin. Hikayesini öğrenelim. Ondan sonra oyunlara geçelim.
Gençler, hepinize selamlar. Yepyeni bir Teksas katliamı içeriğiyle karşınızdayım. Bugün hem oyunun hem de oyundaki bütün karakterlerin hikayesine bakacağız. Lafı çok fazla uzatmadan oyunun hikayesiyle başlayalım. Teksas'ta hiçliğin ortasında bir evde yaşayan Sawyer ailesi kasaplıkla uğraşıyordu. Et yapıp bu etleri pişirerek fasulye gibi yemekler yaparak geçimlerini sağlıyorlardı. Ama Sawyer ailesi normal bir kasap değildi. Sadece hayvan eti değil, insan etiyle besleniyorlardı. Yani yamyamlardı. Sattığı yemekler hep çok lezzetli olarak geçiyor, ödül alıyorlardı.
Amına kodum yamyamları.
Hatta yemek sepeti reytingleri 9.3'tü. <laughs> Şaka şaka. Ama kimse bilmiyordu ki aslında bu etler hayvan eti değil, insan etiydi. Bir gün Maria Flores adlı doğaya düşkün bir kızın arabası yolun ortasında bozulur.
Might as well go exploring.
Maria da bunu fırsat bilerek etrafı keşfetmek, doğanın, bitkilerin, çiçeklerin ve hayvanların fotoğrafını çekmek için etrafta gezintiye çıkar. Birinci fotoğrafı çeker, ikinciyi çeker, üçü çeker derken güneş yavaş yavaş batmaya başlar ve hava kararır. Maria yavaş yavaş Sawyer ailesinin malikanesine doğru gidiyordur.
Aha.
Fakat bunun farkında değildir. Ve en sonunda 8. fotoğrafı tam çekmek üzereyken Johnny Maria'nın izini bulur ve Maria'yı yakalar.
Hey there!
Aha.
What the fuck?
Gerçek hikaye değildir la bu.
Get away from me!
Bu oyunun hikayesi.
Maria anlık korkuyla Johnny'den kaçmak için depar atmaya başlar.
Ama o böyle bir olay gerçekte yaşanmış. Hani gerçekte nasıl bir olay olduğunu bilmiyorum ama gerçekte böyle bir olay var diyorlar. Yanlış hatırlamıyorum değil mi lan?
Kaçarken karşısında bir ev bulur.
Kolpa mı?
Help! Can anyone hear me?
He, eve bir gidiyor, ailenin evi ha.
Ve korkuyla kapıyı çalar. Maria'nın karşısına bir kadın çıkar.
Sisi mi?
God, is anyone home?
Ve kadına birisinin onu kovaladığını ve yardıma ihtiyacı olduğunu anlatır.
Hi there.
Kadın ise Maria ile biraz alay edici tarzda konuşarak ona yardım edebileceğini söyler.
Please, someone is after me. Poor thing. I can help you, you know.
Fakat Maria arkasını döndükten sonra kadın kapıyı açar ve bir anda kapıdan elinde testere olan bir manyak çıkar.
Ananı avradını.
Bu kadın hepimizin tanıdığı Sissy. Maria testereli manyaktan kaçmak için geri geri adım atarken arkasından Johnny gelir ve bir anda Maria'yı bıçaklamaya başlar. Sonra Sissy Maria'yı eve sürükler ve Leatherface Maria'yı oracıkta ikiye ayırır.
Filmi var zaten bu, evet. Filmi gerçeği oymuş ha.
Maria Flores'in küçük kız kardeşi Anna Flores, kardeşinin
Aa, ana. Benim karakter.
kaybından sonra yıkılır. Bir şeyler yapmak ister ama elinden gelen bir şey olamadığını anlar. Anna bir gün kolluk kuvvetlerini arar. Ama kolluk kuvvetleri Maria'yı aramakta oyalanmaktadır. Anna buna çok sinirlenir ve telefonu kolluk kuvvetlerinin yüzüne kapatır.
I'm sorry, miss, but there's not much else we can do. I assure you, if any new information surfaces about your sister, you'll be the first to know.
Pasta düşmüş.
At this point, there's really no need to keep calling.
Olay gerçek ama aynısı değil, tamam.
Anna'nın bir planı vardır. İpuçlarının hepsi Sawyer ailesinin evini göstermektedir. Anna karar vermiştir. Maria'nın kolejden arkadaşları Sunny, Connie, Leland ve Julie'yi toplayarak Maria'yı aramaya çıkmışlardır.
Bizim ekip amına koyayım. <laughs>
Ama bilmedikleri bir şey vardır ki o da bekleyen kişi Maria değil, Sawyer ailesidir.
You get away from me! No. No, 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 no. Maria! Maria! No. No. It can't be. Oh my God.
No, no, no! Maria!
No! No! No, Maria! Maria! What did they do to you? Maria!
Şimdi bu oyunu bu bilinçle oynayacağız, anladınız mı?
I'm so sorry.
Bu emin amına koyayım.
I'm so sorry.
No! No, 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 no! I thought we could find you!
Connie, uzaklarda ve ondan ayrı kalmaya çok alışık olmadığı bir çiftlikten geliyor. Connie, yetenekleriyle insanları şaşırtacak bir kişiliğe sahip. Kendisi öyle olmasa bile çevresi tarafından çok kez erkek Fatma damgası yemiş.
Fulya abla.
Connie, yüksek yeterliliğe sahip bir kız. Yani üretken, zeki ve yaratıcı bir kişiliğe sahip. O, doğal bir düşünücü. Onun yetenekleri güçlü bir koldan daha etkili. Connie'nin odaklanmış yeteneği bir kilidi anında kırabilir.
Tamam, bu Fulya ablanın çarı.
Anna, kardeşinin kayboluşundan sonra kendisini motive etmiş ve doğal olarak grubun lideri olmuştur. Onun en güçlü yanları kararlılık ve katıksız irade. Bu direnişe yardımcı olması için dayanıklılığının her bir parçasına ihtiyaç duyacak. Onun dayanıklılığı kurbanlar arasındaki en yükseği.
O benim işte. Ah.
Güçlendirilmiş kararlılığın doğrudan bir yansıması. Acı Hiçbir Şey adlı yeteneği sayesinde dışarıdan gelen hasarı azaltır ve bu yeteneği sayesinde zehir etkisinden kurtulur.
Ana ananı sikeyim. Çık amına koyayım.
Julie, Güney Kaliforniyalı olduğundan dolayı kuma, sörfe ve spor yaşam tarzına uzak birisi değil.
Bunu kimse oynamıyor bizden.
Stres ve gerginlik olsun olmasın o buna hazır bir insan olduğu için farklı tarzlarda direniş gösterebilir. Fiziksel yeterliliği hayatta kaldığı süre boyunca onu taşımaya yetecek mi? Nihai kaçış yeteneği onun geçici olarak daha az stamina kullanmasına,
Bak ha. Bunu o karakter yapabiliyor işte. Biz yapamıyoruz bunu.
daha zor belirlenmesine ve güvenlik için çılgınca bir hamle yapmasına olanak sağlıyor. Leland lisede güreş yapmış olsa bile üniversite hayatı lise ve güreş hayatından daha uzun bir yoldu.
Sait.
O grubun en güçlüsüydü ancak güç gerçek dayanıklılığın yerine geçemez. Bu güç onun gizliliğine bedel oldu. Hayat kurtaran yeteneği sayesinde o hala birebir de en güçlülerden. Sunny biraz daha küçük bir çerçeveye sahip olabilir ama zihin gücüyle bundan daha fazlasını becerebilir. O sadece bir kitap kurdu değil. Ani kararlarda
Emine bak lan. <laughs> Kitap kurdu.
ve koşuda da oldukça hızlıdır.
Ha, koşusu da iyiymiş.
Perspektif ve istisnai olarak duruma göre farkındalığı yüksek olan bir insandır. Sunny'nin hayatta kalmak için zekasına güvenmeye ihtiyacı var. Sunny'nin arkadaşları onun yeteneğinin faydalarını elde etmek için akıllıca hareket etmelidir.
Emilio.
O, yüksek sezgi yeteneği sayesinde birileri tarafından çıkarılan sesleri duyabilir ve sezebilir. O, yaşlı bir aşçı.
Diyarbakırlım. Aa, aman abi hiç sevmiyorum bunu. Bok gibi ya.
O, öldürürken çok zevk almayın dese bile kendisi birisini öldürdüğünde çok büyük zevk alır. Cook, gaz istasyonunun sahibi ve evin emir yağdıranı. Evin tepeden tırnağa her şeyini bilir. Çıt sesini bile duyar ve konumunu tespit edebilir. Onun silahı kendi tercihi. Kırık bir vileda sopası. Yeteneği sayesinde etrafındaki tüm sesleri algılar ve kurbanları tespit eder. Onun vahşeti ve toplayıcılığı dayanıklılığından daha fazla. Hitchhiker 15 kilo ve 3 IQ'ya sahip.
Mal. <laughs>
Şaka şaka. İnce yapısına rağmen güçlü, ele avuca sığmaz ve düpedüz vahşi birisi. Kemik ve dişten ürettiği eşyalarla bilinen, ölümle ilgili uzman bir sanatçı. Boşa gidecek hiçbir şeyin kalmadığı tarım arazisinde tuzak yeteneği nervür ve ipten yapılmış zekasının karanlık bir uzantısıdır. Onun sıskalığı boşluklar ve geçitlerden geçmesini sağlar. O peşinizdeyken saklanmak ve çevresel engelleri kullanmak bir zorunluluktur. Kara Nancy tarafından büyütülen ve ailenin sahip olduğu
Bak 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 bu. Çok yakışıklı.
gerçek bir seri katile en yakın şey olan Johnny, her anlamda bir yırtıcıdır. Gücünü kendisinden daha zayıf gördüğü herkesi takip etmek ve alt etmek için kullanır. Yani Johnny için herkes. Onun av yeteneği taze izler belirlemesini ve kurbanları takip etmesini sağlar. Toplayıcılığı iyi fakat hiçbir zaman tam anlamıyla zevk alabileceği vahşete sahip olamayacak. Tahmin edilemeyecek manyaklarla dolu olan bu ailede Johnny aralarından en tahmin edilemeyecek olanı.
Evet.
Temel içgüdülerini görmezden gelmenin imkansız olduğu durumlarda genelde aileyle çatışır.
Serseri,
Deli bu deli deli.
puslu ve sürüklenme çağının bir ürünü olan Sissy, bu grup için bile son derece esrarengizdir. Spahn çiftliği de dahil olmak üzere çok sayıda tarikattan çıkmış olan Sissy, arkasına bir kan izi bırakarak Teksas'a dönmek için hilelerini kullandı. Çılgın ve dengesiz Sissy'nin çalkantılı geçmişi eylemlerini daha da besledi. Seyahatinin bir yerinde garip ve organik beceriler edindi. Zehirli yeteneği
FETÖ'cü Sisi. <laughs> FETÖ'cü.
bunun ölümcül sonucudur. Onun düşük vahşilik oranının seni kandırmasına izin verme. Farklı şekillerde de olsa o da ailenin her bir üyesi gibi çok tehlikelidir. Ailenin kasabı olan
Bu mal IQ'suz sığırın teki.
Leatherface grubun en vahşisi. O evin etrafında rolleri doldursa da ona ayrılmış özel bir rol var. Yeteneği çok basit. O bir parçalama silahı kullanıyor. Yani testere. Manevra kabiliyetindeki eksikliğini acımasız gücüyle telafi ediyor.
Kırabiliyor her şeyi.
Bu sayede kurbanlarının peşindeyken testeresiyle kilitlenmiş kapıları parçalayabilir ve geçitleri kırabilir. Yüksek dayanıklılık ve vahşeti sayesinde Leatherface kurbanların kaçamayacağı bir güçtür.
Tam yam yam ya. Bu arada bir şey değil mi? Leatherface öğrenseniz en güzel oyun bence Leatherface'te oluyor. Ben onu keşfettim.
Evet gençler, hikayelerimiz bu şekildeydi. Güzel bir içerik çıkarttığımızı düşünüyorum. Oyunda gördüğünüz tüm çeviriler, kullanılan tüm görüntüler bize aittir. Hikayelerle ilgili yorumlarınızı
Vallahi eline emeğine sağlık. Çok güzel olmuş ya. Şu an tamamen çözdük aslında oyunun hikayesini. Linki attım. <clears throat> Harbiden eline emeğine sağlık. Güzel kanalmış. Yeni keşif. Çok güzel yapmış ya. Harbi hoşuma gitti. E dayı, hangi dayı? Ana, dedenin hikayesi yok.
belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda üretebileceğiniz bir teori varsa yine bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki
Dedenin hikayesi ne acaba lan?